Efendim, Kur'an-ı Kerim'de Allah Zülcelal Hazretleri Üd'u Rabbakum tadarruan ve hufye, Allah Zülcelal Hazretlerine yalvara yakıla, zillet içinde boynunuz bükük, gözyaşlarıyla bağırmaksızın, güzel kelimeler, sicili kelimeler, kafiyeli kelimeler kullanacak diye uğraşmaksızın içinizden geldiği gibi dua edin. Ayet bu. Dua böyle olur. İçinden kopup gelen duyguları kırık dökük. Çünkü kafan Allah'la meşguldür. Ben güzel kelimemi, kelimemi kullanıyorum, onu düşünecek durumda değildir. Allah'a gönlünü bağlamıştır adam. Allah'a gönlünü bağlaması o duygu içerisinde, heyecan içerisinde içinden kopup gelen Allah'a arz, yalvarıştır dua, yakarıştır. Virgülüne dikkat etmez, noktasına dikkat etmez, düzgün cümle kurdum mu kurmadım mı demez. İşte duanın makbulü budur diyor Allah. Böyle dua edin diyor. Demek ki böyle şiirli, kafiyeli, secili, mutantan kelimelerle dua etmek iyi değil. İyi değil. Kafayı onlarla meşgul ediyor çünkü. Kafa Allah'a bağlanacak, Allah'ı düşünecek. İçten gelen duyguları kırık dökük böyle söyleyecek. Duanın güzeli budur. Bunlara da böyle belagat yapmaya çalışıyor adam. Ben en iyi dua edenim, en iyi dua hanım. Böyle güzel dua edilmez dedirten adamım. Duyguları içerisinde adam. Derdi Allah'a ulaşmak değil, oradakileri etkilemek, kendinin üstün olduğunu, çok güzel konuştuğunu ispatlamak. Davası bu. Bunlara çok kızıyor Peygamberimiz. <clears throat> Bu adamlar Allah'ın en sevmediği adamlardan birisidir diyor Resulü Mücteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.